Bu bölümde kurban olarak nasıl hızlı bir şekilde kan puanı kasarız? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar belli kategoriler var. Bunların hepsini yapmamız gerekiyor kan puanı kasmamız için. Mesela ne yapacağız? Tek başınıza beş jeneratörü bile tamir etseniz yeteri derecede kan puanı kasamazsınız. Jeneratör tamir edeceğiz. Katile kovalamaya gireceğiz. Kurbanları kancadan kurtaracağız ve hayatta kalmaya çalışacağız. Diğer takım arkadaşlarımıza yardım edeceğiz. Bu şekilde verimli bir şekilde maçı tamamladığınızda kan puanı zaten kasmış oluyorsunuz. Yaygın yapılan hatalardan bir tanesi sadece jeneratör tamir ederek kan puanı kasmaya çalışmak. Bu şekilde kasamazsınız arkadaşlar. Yani kasarsınız tabii ki ama bu çok yavaş olur. Fazla puan alamazsınız maçın sonunda. Şu an yaptığım dizilim de kan puanı kasmak için gayet uygun bir avantaj dizilimi. Şimdi gelin onlara göz atalım ve hemen oyunumuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar kan puanı kasmak istiyorsanız bu avantajı koymak zorundasınız. O avantaj hangisi peki? David'in avantajı, bize bir şey olmaz. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Yerde sürünenleri arkadaşlar bir kere hızlı kaldırabiliyorsunuz. Yerde birisi sürünüyorsa iyileştirme hızınız yüzde yüz artıyor. Bu çok güzel bir özellik. Bir kurbanı kancıdan kurtardığınız zaman ya da o kurban e, tam katil o kurbana vuracakken katilin önüne geçerseniz koruma darbesi alırsanız nişan kazanıyorsunuz arkadaşlar. dört tane nişan kazanabiliyorsunuz en fazla. Bu da tüm kategorilerden yüzde yüz daha fazla kan puanı kazanmanızı sağlıyor. Her nişan yüzde yirmi beş daha fazla bonus alıyor tüm kategorilerden. Çok güzel. Yani bu ne demek oluyor? Oyunda en az maçta iki kişiyi kancıdan alacağız. Koruma darbesi alacağız. Elime alet çantası da aldım. Sabotaj yapmaya çalışırken sırtında taşıyacak ya kurbanı. Vuracak bana bir tane. Mesela öyle de koruma darbesi sayacak. Bize bir şey olmazla birlikte oyun sonu bakacağız. yüzde yüz daha fazla kan puanı kazanmış olacağız. Bu avantaj mu- muhakkak olmak zorunda. Zaten David, David'in avantajı. Bunu kolay bir şekilde açabilirsiniz. İkinci avantajımız arkadaşlar kendini kanıtla. Biliyorsunuz jeneratörü de tamir etmemiz lazım. Ve e, yanımızda oturan arkadaşla birlikte çok hızlı bir şekilde tamir etmemiz için aldım. Yanımdaki her bir çalışan kurban için yüzde on beş tamir hızı veriyor arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde tamir edebiliyoruz jeneratörleri ve yüzde yüz daha fazla kan puanı kazanıyoruz takım eylemlerinden. Bu da güzel. Yani hızlı bir şekilde oturacağız. İki, iki jeneratör tamir edeceğiz. Ondan sonra totem arayacağız. Arkadaşlarımıza yardım edeceğiz. Yaralı kişileri iyileştireceğiz. Takıma faydalı olacağız. Tüketen avantaj biliyorsunuz. Oyun en güçlü tüketen avantajı. Tabii şahsi görüşüm bu. Kum torbası. Yaralı olduğumuzda kullanıyoruz. Tam katil vuracakken sizi pencereye, kapıya, palete, her yere yetiştiriyor. Yani çıkış kapısına bile yetiştiriyor. Çok çok güzel bir avantaj. Oyun her evresinde çalışan kum torbası. Sadece bir tuşa basmanız yetiyor, E tuşuna. Ve bir diğer avantajımız iyileştirme çemberi. Boş bir totemi yakıyoruz. Ee, Efsun belli bir alanı, yirmi dört metre alanı kapsıyor bu avantaj, Efsun'un avantaj. O totemin etrafında olan kurbanlar bu totemden faydalanabiliyor. Mesela yaralı kendini iyileştirebiliyor. Ya da ben onu iyileştirebiliyorum.
Daha hızlı iyileştirebiliyorum. Yani normalde iyileştirebiliyorum totem olmadan ama totem olursa yüzde elli daha hızlı iyileştiriyorum. Boş totemi yakacağımız için buradan da puan alacağız. Yani totemlerle uğraşmış olacağız. Böylelikle kategorimizi dolduracağız. Hem rank atlayacağız kolay bir şekilde hem de daha fazla kan puanı kasacağız. Bu avantajları koydum. Gayet güzel bir dizilim bu arada. Tek başınıza da giriyorsanız. Canavli yok burada. Tünel yiyebilirsiniz. Bunun yerine canavli de e, koyabilirsiniz bu arada. İyileştirme çemberi şart değil. Buraya da adak koymamız gerekiyor. Şimdi ben kanlı parti konfeti satacağım. Bu tüm kurbanlara veriyor. E, yüzde yüz daha fazla ilave kan puanı verecek. Bir de kaçış pastası var. Onu da kanağından bulabilirsiniz. Eğer onu da bulamazsanız mesela buradaki başka kan puanı veren eklentiler var. Bu adakları da kullanmayı unutmayın. Ama en güzeli kaçış pastasıyla bu. Bu herkese veriyor. Kaçış pastası sadece size veriyor. yüzde yüz daha fazla. Yani yüzde yüz daha fazla alacağız. yüzde yüz daha fazla alacağız. Bakalım. E, maksimum puan da yapabilirsek umarım bir tane çıktı çünkü bundan. Ne kadar puan kasacağımızı göreceksiniz zaten. Hemen hazırı verelim ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Ve Sefil Atölye'deyiz arkadaşlar. Otomobil mezarlığı. Hadi bakalım. Yanımızda arkadaşlarımız da var. Hemen hızlı bir şekilde öncelikle totemimizi yakalım. Bulabilirsek. Bakalım etrafa. Ondan sonra jeneratöre de oturacağız. Bakalım Koreli olan galiba katil. Hemen jeneratörümüze oturalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. İki tane jeneratör yapıyoruz. Ondan sonra diğer eylemleri kovalıyoruz. Katil ortada bu arada. Ve üç kişi olduk. Süper. Çok iyi. Ve dört kişi olduk. Aman Allah'ım. Beşinci de gelecek. Katil de gelecek şimdi. Güzel. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde. Katil bu tarafa doğru geliyor. Şöyle tamam. Şöyle. Katil geldi bile buraya. Dağıldı burası. Katil hayvani güç var. Hızlı bir şekilde kırdı. Tamam, oradayken ben bir yandan totemlere bakayım. Nereye götürecek? Mahzene götürüyor ama body block da atamıyorum çünkü şöyle bulası var. Tamam, ben şimdi kurtaracağım arkadaşlar. Bir nişan yapacağız. Bunu toplamda dört yaptığımız zaman maksimum alacağız. Güzel. Yani güzel kötü bir şey aslında ama şu an. Ha, totemi de varmış. Acaba kendi avantajı mı var? Hemen içeri giriyorum. Kurtarmaya. Geldim. Güzel bir nişanımız oldu. Şimdi iyileştirmeyi de yapacağız. Tamam. Düştük ama sorun yok, sorun yok. Oradan çıkmamız önemliydi bu arada. Katil şu an ben, beni kovalıyor. Tamam, buradan hemen çıkıyorum. Burayı terk ediyorum. Çünkü burada durmamızın bir manası yok. Güzel. İki nişan aldık en azından. O paleti kıracak bakalım. Bunu kırmaya zorlayacağız. Güzel kırdı. Şu an chase'deyiz arkadaşlar. Chase'de olmamız da önemli. Güzel, beni bıraktı gibi. Toolbox'ım düştü elimden ama. Olsundu. Buraya geliyor. Jeneratör yapanları görebilir belki.
Bakalım. Evet tamam. Sattı katili, güzel. <laughs> Şu anda iki nişanımız var. Bir koruma darbesi aldık. Bir de kurtardık. Bunu dört yaptık mı arkadaşlar? Güzel. Totem de yandı. Süper oldu. Şu toolbox'ımı alayım. Jake de buralarda dönüyor. Bir saniye. Şurada bir tane tot- toolbox'ım var. Şunu almak istiyorum. Teşekkür ederim. Yuu, son bıçakta atamadı. Süper oldu. Hop hop hop. Çok şanslıydık gerçekten. Son bıçakta yaralanmadık. Ve uzuyorum oradan. Bir tane totem yakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz. Onu daha yapamadık. Bir tane totem yandı ama benim de bir tane yakmam gerekiyor. Ve bir tane totemin nerede olduğunu biliyorum. Eğer yıkmadılarsa şu arkada bir totemimiz var. Totem spawn'ı. Onu da yakıp oradan da puan alacağız. Jeneratörlere şu an tam girişemedim istediğim kadar ama. Bakalım totemimiz var mı burada? Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Buradaki totemi yakıyorum. Çok güzel oldu bu arada totemler. Çok yakın oldu birbirine. Hemen bunu yaktıktan sonra o jeneratörü de yak-, yak-, yapıyorum. Bakın sarı yandı zaten. Süper oldu. Şimdi hemen bunda da katil çıktı. Yapacak bir şey yok. Bakalım yine de <laughs> kaç puan kastık. Birlikte bakalım arkadaşlar. Yani katil çıktığı için tabii ki fazla bir şey kasamadık ama yirmi bir K kasmışız. Bakalım on dört K, evet yirmi bir K. Nişan toplayamadık çünkü. Üzdü ama olsundu. Ve benzin istasyonundayız arkadaşlar. Otomobil mezarlığı. Gayet güzel bir harita. Hemen şöyle arka tarafta şurada bir totemimiz var. Hemen onu yakayım. Bu gayet güzel de bir totem bu arada. Arkadaşlarımız için faydalı olur. Hemen şurada bakın. Spawn'ı. Hemen bunu yakıyorum. Burada arkadaşlarımız iyileştirecek. Biz de daha hızlı iyileştireceğiz. Böylelikle e, zamandan tasarruf etmiş olacağız. Katil gördüğüm kadarıyla Legion ve buraya doğru geliyor. Ve bizi burada yakalaması biraz kötü oldu. Ama olsundu. Evet burada. Bakalım. Aa, neden öyle bir şey yaptı bu arada? Çok garipti. Bizde arkadaşlar. Bakalım orayı kırmış. Biraz kovalamacaya gireceğiz. Bu bizi bıçaklayacak burada ama şu an takıma vakit kazandırıyoruz. Muazzam olacak. Bakalım. Belki şöyle atlayabiliriz. Yakalandık. Biraz problem oldu bu. Aa yapıyor yine. <laughs> Hemen koşalım bakalım. Biraz burada oyalamaya çalışacağım. Beni umarım salar bu ya. Bakalım neler olacak. Hala bizde. Güzel. Takıma biraz vakit kazandırdım. Harika oldu. Hala bizde. Tekrar karşıya gidiyorum arkadaşlar. Çünkü güçlü spot burası.
Tekrar bakalım yetişebilecek miyiz oraya. Ah be, tam ucunda kaldı. Çok şanssızlık gerçekten. Orada vuramasaydı süper olacaktı. Güzel, bir jeneratör bitti. Biraz vakit kazandırdık en azından. Ceza kancasını asacak sanırım. Çünkü bayağı uzağa götürdü. Ah be, atıyordum az kalsın. yüzde doksan civarlarındaydım. Çok güzel. İki jeneratör bitti arkadaşlar. Şu an benim adam adamları kancadan kurtarıp hızlı bir şekilde de jeneratörleri yapmam lazım. Şu an katile kovalamacamı bitirdim yani şu an. Bu, bu kadar yeterli. Yine campleniyoruz galiba. Kurtaracak. Güzel. Çok iyi. Evet. Aslında hatalı oynuyor. Bir dakika. Legion oradaki totemi söndürmüş. Ben tekrar yakacağım bu arada o totemi. Bu kötü oldu. Şimdi sabotaj yapacağım. Belki buraya getirmek isteyebilir. Evet. Tünellemek istiyor. Tünellemek istiyor. Bakalım neler olacak. Bu biraz problem oldu. Hemen takım arkadaşıma yardım edeceğim. Herkesi bıçakladı. Aslında toparlanabiliriz buradan. Hemen hızlı bir şekilde şöyle. Gördüğünüz gibi yerde de hızlı iyileştiriyorum arkadaşlar. yüzde yüz hızlı. Şurada bir totemi yakıp hemen hızlı bir şekilde iyileştirelim. Tekrar yakalım totemi. Çünkü zaten hedef kategorisinden puan kazan kasamadığım için aynı şekilde totemi yakarak da hızlı bir şekilde hedef kategorisinden puanımızı doldurabiliriz. Bakın şimdi sağ üstte göreceksiniz zaten. Bakın şu an e, kovalamacam tamam. Sadece iyileştiriyorum. Bakın sağ tarafta hayatta kalma kategorisi, yardım etme kategorisi. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde şu an iyileştiriyorum. Ama <laughs> plan iptal oldu. Buraya geliyor. Bakalım. Çok kötü oldu bu. Gerçekten kötü oldu. Nerede düştüler? Hmm. Şimdi onu kurtaracağım ben. Tekrar sabotaj yapabilir miyim diye düşünüyorum. Yapamayacağım. Arkadaşımı kurtarmaya gidiyorum. Fake orada kendini iyileştiremiyor çünkü Fake şey etkisinde. Hemen kurtardım arkadaşlar. İki nişan oldu şimdi. Katil bana geldi yine. Ben biraz tekrar oyalamaya çalışacağım. Belki toparlanırlar. Hızlı düşmemem gerekiyor. Hızlı düşmemem gerekiyor.
Onu kıracak. Tekrar buraya gidiyorum. Şuradaki palet yıkılmıştı hatırladığım kadarıyla. Dümdüz gideceğiz arkadaşlar. Takıma biraz daha vakit kazandıracağım. Bakalım palet gördüm mü? Gördüm evet. Evet, buradaki paletin durması çok iyi oldu bu arada. Tamam. Takım toparlanırsa süper ya bu arada. Ki öyle de olacak gibi. Tamam. Çok güzel oldu. üç yüz altmış denemesi. Süper. Şu an gerçekten başı dertte Legion'un. İçeri gireceğim tekrar. Karşıdan çıkıp takıma doğru koşacağım. Bir kere asıldık henüz. Devam ediyorum. Kate beni bloklamasan acaba Kate? Teşekkür ederim blokladığın için beni. Katil yerine beni blokladığın için çok teşekkür ederim. Gerçekten teşekkürler. Şu palete sürünebilirim belki diyeceğim. Bakalım bir sürünebilir miyim palete? Sürünemiyorum. Tamam, jeneratörler bitmek üzere. Kate hızımı kesmeseydi çok daha farklı şeyler olabilir arkadaşlar ama maalesef hızımızı kesti. Güzel bir jeneratör daha bitti. Tamam tamam tamam. Hemen şöyle kaçtık yine. Bu arada canavlimiz de yok. Ve tünel yemeyiz inşallah. Kendimi iyileştiriyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde iyileştireceğim. İki jeneratör kaldı. Bakalım neler olacak. Bir jeneratörümüz kaldı. Bir dakika, bir saniye. Onu belki şuradaki sabotaj yapabilirsem şuradaki kancaya takım arkadaşımı kurtarabilirim. Bakalım oraya da götürmedi. Sabotaj yapacağımı anlamış olabilir. Belki Wiggle'la kurtulabilir. Oradaki sabotaj yapacağımı anladığı için üzdü. Üzdü gerçekten. Ucunda kaldı çünkü. Legion campliyor şu an. Campliyor. Güzel. Aa yap, sayılı gününü alacağım. Bir hit al- alınabilir belki. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sayılı günü kurtardım. üç oldu. Koruma darbesiyle beraber dört oldu. Şu an beni ölümüne Kate, Kate bana uzak durursa daha güzel olacak gibi. Güzel, güzel, güzel. Umarım buradaki palet düşmemiştir. Süper. Çok iyiyiz şu an. Takım hala yerinde. Son bir jeneratör kaldı arkadaşlar. <clears throat> Ve bitmek üzere o jeneratörde galiba. Tamam. Beni bıçakladı, süper oldu. Çok iyi çok iyi. Diğerlerine gidiyor. Tamam tamam. Bıçakla e, şey yapması süper oldu. Güzel arkadaşlar. En azından dört yapabildik. Kendime şöyle müdahale edeyim. Ecel korkusu var. Hatta takım arkadaşımız yardım edebilir bize. Çok güzel oldu. Şu an süper oldu. Hemen iyileşiyoruz. Totemin etkisiyle gördüğünüz gibi yüzde elli daha hızlı iyileşiyoruz. Çok iyi oldu. Şu an jeneratörlere fazla değmedik ama şu an biraz daha jeneratörlere odaklanabilirim. Artık çünkü fedakarlık, iyiliksever, onların hepsini hallettiğimiz için. Kendini kanıtlamamız onun ilk asılışı süper süper. Çok iyi. Kate buradan uzaklaşmasaydı daha güzeldi aslında ama jeneratörümü tek başıma yapıyorum şu an. Güzel. İki kişi yapabiliriz şu an. Tamam. Onlar her türlü hayatta kalır bu arada. Ölmediler çünkü. Şimdi kapıyı da açacağım. Güzel. Jeneratörler tamamlandı. Şu e, ona yakın kapıyı açacağım. Takım arkadaşım onu kurtarmaya gidiyor. Dört nişan yaptığımız için artık zaten kurtarma şu an gereksiz gibi. Ama kapıyı açarsam ekstra puan alabilirim. Kate'i kovalıyor. Bakalım duruma göre Kate'i kurtaracağız. Yani biraz daha dikkatli oynamam gerekiyor. Çünkü karşımda da daha fazla kan puanı alacağım ya. Unutmayın arkadaşlar. Hayatta kalmak zorundayız. Ekstradan beş bin daha fazla puan alıyoruz hayatta kaldığımız zaman. Çıkışımız çok güzel olacak. Güzel güzel. Takım toparlandı gibi. Takım süpersiniz ya. Gerçekten fişek gibi. Hop burayı da açalım. Güzel. Onlar da geldi. Bakalım kapıda standart T-Vec'ler yine. Gayet güzel. Hatta şurada bir bakabilirim. Sandık falan varsa aslında sandık da açıp oradan da ekstra puan. Totem var mı? Totemler temizlenmiş. Hiçbir şey kalmamış galiba. Evet, çıkabiliriz. Sağ kaldık kalma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ üstte beş bin puan da oradan aldık. Bakalım kaç puan kasabildik. Jeneratörlere fazla değmedik ama bakalım toplamda yirmi iki bin kasmışız arkadaşlar. yirmi üç bin gayet güzel. Daha fazla kasabilirdik. Adam yirmi dört bin kasmış. Gayet güzel. Bakalım toplam aldığımız puan maç maçta kırk beş bin puan aldık arkadaşlar. Çünkü neden? Neden kırk beş bin aldık? Bize bir şey olmazla birlikte. Bunda dört nişan yaptık ya. yirmi iki bin, kırk beş bin puan. Gayet güzel. Bir de adak, adağımız olsaydı ilk Leatherface'den Facecamp yemeseydik gayet yetmiş seksen k puan kasmıştık bir maçta. Gayet güzel. Bu şekilde arkadaşlar bu dizilimde dediğim gibi, anlattığım gibi videonun başında tüm eylemleri yaparsanız gayet hızlı bir şekilde kan puanı kasabilirsiniz. Rehber serisine devam edeceğiz. Farklı boyutlar. E, aynı şekilde nasıl e, daha hızlı kan puanı kasa-, kasılabilir katil olarak ondan da bahsedeceğim. Aklımda daha bir sürü rehber var arkadaşlar. Akıldaki tüm soruları cevaplamaya çalışacağım inşallah. Bakalım. E, seri güzel arkadaşlar. Rehber serimiz güzel gidiyor. Eğer serinin devamlı gelmesini istiyorsanız da bir saniyenizi ayırarak video beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.